Arkadaşlar ben Anıl. Bugün raid videolarına devam ediyoruz. Yanımda İrfan, Furkan ve Görkem var. Buraya 2C4 atarak biz başladık.
Merhaba.
Videoya erken giremedim. Sıkıntı oldu. Birisi boostlayabilir mi? Herhangi birisi.
Görkem. Görkem ya da
En son ben boostlamıştım.
Ya.
Görkem gir.
Görkem.
Çömelme abicim. Ayağa kalk.
Bir önden gir.
Abi zıplamaman lazım. Mal gibi dur orada o kadar.
Ha tamam. Burası chest odası gözüküyor.
Dur Görkem ben de
Boş. Çöp var. Çöp var. Fırınlara bakalım.
Üst katlar boş.
Odun.
pardon bir dakika.
Odun.
En üst katta metal yerler var.
Odun. Burada bir şey yok chestlerde.
İki tane chest var yukarıda. Aa, dört chest.
Ben inşaat engelini arayacağım. Aa, buldum inşaat engelini. Ne? Inside.
Odun var mı içeride? İçeride odun var mı?
Yatak var, onu kuruyorum ben.
Hiçbir şey yok. Roket atar var. Bir tane roket atar buldum. Değerli olarak. AK falan var işte.
Göster ya videoda.
Malzeme yok mu hiç?
Hı. Malzeme çok az şey var.
Abi ya
Bir de beni buslasanıza.
Sülfür falan var bir buçuk.
beyler benim üzerime alsanıza.
Aynen
Hiçbir şey yok.
İrfan abi benim üzerime alsana.
gene düştü şey. Kalsın, bir şey olmaz ki, burada kimi öldürecek?
İyi tamam ya, zaten sonra gidelim. Telefon çekelim direkt.
Bekliyorsun.
Tamam, beni biri buslayabilir mi? İçeri bakacağım.
Bir şey çıkmadı ya. Pompalı var burada falan. AK pompalı. Gömü olma ihtimali
Abi sanki burası patlatılmış. Aa, burada malzeme var. Almadın mı?
işte az. Almadım seni çektiği.
Tamam.
Ya bir şey çıkmadı gibi. Boş. İn aşağıya, bir de gömü var mı ona bakalım. İnşangeli aldın değil mi?
Aldım aldım, bekle. Remove diyeceğim, biraz bekle.
Görkem'i çıkarsana yukarı.
Bekle, geliyorum.
350 tane kumaş varmış.
Odun az ama. Dur.
Gel, bende 200 tane var.
Şey yapım inşaat şeyini alsana.
Bunlar gömü.
Ver, hepsi var bende.
Alsana onu bana. Dur lan, odun nereye?
Fırınlara baktın mı hanım?
Dur, fırınlara bakmadım. Şuradan.
Fırınlar boş zaten.
Oğlum niye yeşil olmadı ha? Niye yeşil olmuyor lan evin yanına? Tamam, atlanıyor. Aşağıda remove yapalım, bekle. Çek lan İrfan. Lan İrfan.
Abi sıkıştım. Geriye gideyim mi?
Tamam. Tamam.
Cıbovlayacak mısınız?
Hı.
Benim üzerimde alın o zaman.
He lan dur.
Temel aynen.
Bu evin üstünde.
Ha dur tamam geldim. Bir dakika.
Tamam.
Recep Miktat'ı.
İn aşağıya.
65 saniye var zaten. Raid blocker var. Bu adamın kendisi nerede?
Tamam o zaman sonra gelirim diye sanıyorum.
Fikrim yok.
Gömü bence.
Kendisini de gömecek hali yok bu adamın.
Ne bileyim ben. O kadarını da biz düşünmeyek yani. Biz en üst kata baktık mı? Gerçi en üst katta chest vardı o. Bakmıştık.
Odun evden de anca bu kadar çıkıyormuş.
Aynen. Evi güzel yapmış da. Keşke biraz daha yükseltseymiş yani.
Ana.
Hı, efendim.
İtemler üst katta galiba.
Baktık zaten üst kata.
Ama bak en tepesi taş.
Ha şu. Tamam bekle bakıyorum.
En tepesi taş.
Çekil, çekil.
Ortaya gir bak.
Bir çekilsene. Bir çekilir misin?
En tepeyi diyorum. Aynen.
Tamam. Burada ne var?
Çatı bura.
İtemler burada, burada, burada. Sandık var.
Sen bir saat sonra geldin abi.
Sandık. Açık mı lan orada? Ha.
Adam iki tane sandık odası yapmış nedense.
Orta boş mu? Tam arkası oraların.
Bakıyorum. Boş.
Şey var orada. Ha bu neymiş?
Beyler bu arada ben yine düştüm. Benim üzerime alın. Komple.
Aynen gene düştü burada.
Mete?
Çıktı ya.
Mete çıktı mı?
Evet.
Gene oha, burayı remonlamak için çok şey istiyor.
Görkem.
Hah.
Görkem. Üzerime alsana komple.
Öyle. Tamam.
Abim video izliyor da ben giremiyorum.
Tamam.
Metaliniz var mı hiç?
Yok.
Bekleyin şu aşağıda.
Chest'ten çıkmıştı ya.
Bekle. Şey hayır, eritilmemiş onlar. Remove etmek için eritilmiş lazım.
1200 tane falan erimiş olması lazım.
Yok reis. Bekle aşağıda.
Görkem senin üstünde mi?
Yok ben içeri girmedim ki.
Allah Allah.
Şuradan hemen eritiz bekle. O
O zaman
Anıl abi hala videoda mısın?
zaten 100-100 geliyor. Evet hala videodayım. Hiçbir adam da gelmedi lan.
bir raid daha yapar mıyız? Evet. Anıl bir raid videosu daha yapar mıyız şimdi?
Ha. Yaparız.
Ben onu çekiyorum.
Niye?
Tamam.
Bir şey yok.
Oğlum daha dur, remove yapacağız.
Tamam sen o zaman reis roket atar basmaya başla.
Ya Furkan'ın itemleri falan var da.
Ha tamam. O zaman
Roket atarı bir tek şey biliyor Furkan. Ne olacak? BP var aslında çıkart.
roket atarımız yok mu evde?
BP var çıkart.
Aynen var. Bir tane. Aa şey lan.
Ben geliyorum abi.
Adamlardan çıkan roket atarın içinde bir tane roket var.
Tamam. Burası boş.
Şu karşı kıyıdaki eve girelim aslında.
Burası da boş.
O zaman sen başla reis roket basmaya.
Aynen.
Anıl rimolladın mı?
Buralar boş. Burası da boş.
Hadi temele gir, temele. Anıl.
Burası da boş.
Oğlum temele girsene.
Burası da boş.
İtem yetmez, temele gir.
Tamam.
Tamam yavaş yavaş.
Ama odun yetmeyecek. O evden odun getirebilir misin İrfan?
Trade atayım mı?
Aa, o da olur. Bahçeye de gömmüş, sandık atmış olabilir. Şey, bu arada odun bitti. TRR. Tura. Bir 5K atsana.
4000 var kanka.
Tamam, o da olur. TRR.
Rel yazdım ben.
Tamam. Surface'in itemlerini aldınız değil mi? Şimdi düşecek.
Aldım aldım.
Geldim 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 abi.
Remove'layın.
Düşeceksin şimdi ama.
Düşeceğim onu biliyorum.
Remove'layın no.
Roket atar yapıp çık AM vereceğim.
Tamam. Ev kökten silindi.
10 çektim. İyice hocam. İyice.
Yok bir şey.
İyice bakın hani her yere basın.
İnşa planı, beyzbol şapkası, deri çizmeler, su kovası.
Yüzünüzü her yere sürün. Kutsal topraklar oralar. Anladınız mı hiç?
Şu karşıdaki eve mi basacağız?
Ben orayı planlıyorum.
Ana surları alsana eve koy.
Olabilir.
Al surları da.
Ben şu roket atarın BP'sini çıkaracağım.
Bekle. Alet dolabı koymam lazım.
Araştırma masası yok mu la bu evde hiç? Allah'ım bir alet. Allah'ım neydi günahım? Telif yer miyiz la?
<laughs> Yersin şimdi. <laughs>
Allah'ım la.
Ne bileyim oğlum.
Abi videoyu GG yapma. Söyleme.
Zaten evden bir şey çıkmadı.
Bu arada hiç gömü gibi de yok lan.
Zaten evden bir şey çıkmadı ya. Video gitse ne olur.
Aynen.
Olsunlar sonuçta değil.
Hadi şarkı söyleyin.
Değil.
Durdur istersen onu.
Şarkı söyle.
Neyse, sonraki patlamada görüşmek üzere.
Şarkı söyle. Hayır.
Arkadaşlar döndük. Yeni bir evle karşınızdayız. Bayağı bir kule çıktık Görkem sayesinde. Şimdi kulenin üstüne atlamayı deneyeceğiz. İrfan sen eve döndün mü? Tamam.
Döndüm. Getireceğim roketleri.
Kaç tane?
Roketlerle girmeyi deneyeceğiz.
Kaç tane?
20 tane.
Yeter.
20 taneyle her türlü gireriz de. İtemler acaba kaçıncı katta?
Pompalı getiriyor mu reis?
Pompalıya gerek yok gibi.
Hadi siz dua edin de adam gelip taramasın.
Ya hayır, o ters duvarlar var yani, roket harcamayalım diyorum.
7.
Aynen çok ters duvar var.
Hani ben o yüzden diyorum roket tasarruf.
Evin tepesinde inşaatçı olma olasılığı var mı?
Belki.
Zor. <clears throat>
En tepesi var yani o kule. Orada belki yoktur. Ama o da zor yani.
Çok güzel yaptım lan. Kendime inanamadım lan.
Harbiden kuleyi de göstereyim ben aşağıdan. Bu nasıl bir kule dersin?
Hayvan gibi.
Şuradan uzaktan kuleyi de göstereyim.
Biraz çıksana abi, bir bakacağım öyle.
Çekil, geri kay, geri kay. Düşeceğiz.
Dur aşağıyı bari geliştireyim de tek atışta kırılmasın burası.
Geri kay. Oradan çık, oraya sandık koyayım ben bir tane daha. Çekil. Oy, oradan aşağı in.
Dur lan. Sakin olun be. Geliyor musun şu an?
Geleceğim.
Ha.
Zaten sandık koyduk diye şey mi oldu şimdi?
3 roket atar getiriyorum. 2 pompalı.
3 roket. Tamam. Ben inşaat engelinin dışındayım. Kabul edin.
20 roket.
Kit.
Üstündekileri de bırakayım.
Şu an oynadığımız server bu arada Rust UK 5x. Kolay bir server. Ama eğlenceli. Sonuçta. Kit, medic.
Yani kolay dediğimiz o kadar da yani birbirini uçuran uçurana değil.
Yani.
TP atıyorum.
At.
TPR taksi.
Önden deneyeyim mi ben siz gelince?
Üstümden Anıl kaç roket al?
Ha.
6 tane al kanka.
Tamam.
20 roket var. 6'şer tane alın.
Tamam.
Hatta Anıl 7 tane al.
Tamam.
Tamam.
<clears throat>
Biz 7 tane alalım. Görkem 6 tane alsın.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Hadi. Kaç saniye kaldı?
Seni şeyde doğdur ha.
Nerede?
Kare zeminde.
Kara zeminde mi?
Şeyde yani çatıda o eğik olan yerde doğru mu?
Tamam, orada doğmadım.
Geldim.
7 tane alıyorum. Bir saniye. Ah, alan mesela roket atarı aldım.
Alamadım ki. Ben hiçbir şey alamadım.
Nerede lan? Gelin hadi.
Neyse, atlayınca atarsın ya.
Şurada veririm, şurada zeminde. Orada bir kaybolur diye gelin.
Yalnız abi orada illaki bir kişinin boostlaması lazım sanırım.
Gerek yok ki.
Şu tarafa gelin.
Niye? Geldim. Dur, gelemedim.
Anıl al şu 7'yi.
Dur reis. Sen onları bana tepede versene. Oraya şimdi.
Hayır al ya. Neyse.
Gel buraya gel.
Dur, geliyorum.
Beyler birisi aşağıda beklesin atlayamazlarsa.
Geldim. Ama şimdi tepeye atlar sonra da ölürsek ne olacak?
Ben hiçbir şey alamadım değil.
İlk Furkan atlayacak zaten.
Ha tamam.
Atıyor mu?
Bekleyin.
Ben mi?
Bekleyin mi? Bekleyin. Mouse'un pili bitti. One minute please.
Aksilikler aksilikler. Şimdi adamlar gelecek.
Bunlara kim sıktı ya? Bunların canını yaz.
Anıl abi gelsene, şu üzerimi boşaltayım da hani ben atlayacakmışım ya.
At. Her şeyi atma.
Bak yanındayım. Sen al şu.
Oradaki chest'e doldursana.
Aynen chestlere doldur. Oğlum atma atma. Bak.
Al şunu.
Geçtim tamam alın ha.
Şu, bak şunu koydum, şuna doldur.
Roket atar.
Bak bak küçük chest'e doldur.
Şunu da al.
Hayır orada da var, orada da var.
Tamam.
Mermi.
Al.
Hadi.
Veya birisi aşağıda beklese. Setim dursun değil mi?
Atla hadi.
Dursun dursun.
Çık. Ay ya of, düşüyorum masaya.
Furkan atla.
Bir dakika.
Setin kalsaydı o hasarı düşürüyordu.
Neyi?
Yere düşme hasarını. Damage yiyorsun yere düşünce. Onu falan düşürüyordu.
Eğer Furkan atlayıp ölürse biz de setle atlar ölmeyiz.
Aynen.
Allahu Ekber. Atlanmıyor. Gıdımla gıdımla gidiyor. Gıdım.
Tamam biz atlarız.
Kaldırsanıza kaldırsanıza.
Oha Furkan nerede düştün oğlum sen?
Dur ben de atlıyorum. Şu üstümdeki roket atarları bırakıyorum ben.
Ben bırakıp atlıyorum ya.
Ben de neydim?
Roketleri bırakıp atladım.
İyi.
Beyler ben sizi burada bekliyorum.
Çekil.
Kaldıracağım.
Bakıyoruz evet. Evet yüksek atlamacı Görkem. Evet. Al işte.
Atlanmıyor. Hani atlanmıyor?
Atlanıyor tamam.
<laughs>
Roketleri alıyorum.
Furkan.
Orada inşaat açığı var mı?
Yok.
Tamam.
Siz gelin yeter ya.
Yine aşağıda kalsın birisi ama.
Anıl roketleri al gel. Anıl roketleri al gel.
Furkan lootlarını al.
Tamam.
Alacağım.
Oğlum. Tamamdır.
Anıl bak tam köşeden at, tam köşeden. Bir de elinde şırınga olsun atlarken. 15 can bırakıyor düştüğünde.
Tamam. Deniyorum. Çekilsene be.
Ha tamam gel.
Of.
Tamam.
Feci.
Şırınga bak. Benimkileri at.
Al atıyorum sana şey.
Açılın önümden.
Al roketleri de atıyorum. Oğlum bende niye 5 tane kaldı la?
Tamam.
Bir tane atsana bana.
Ha dur vereyim. Al.
Kapılarda şifre yok değil mi?
Aynen.
Yok.
Atlıyorum.
Devam hadi. İnin ya.
Geri çıkabiliriz ha yürüyerek. Aha. Ha siz açtınız değil mi kapıyı?
Ha. Nereden?
Kilit yok lan.
Gezelim iyice her yeri.
Burada var. Şurada adam uyuyor.
Nerede? Öldürme. Neredesin?
Aa aşağı iniliyor mu?
İnin o zaman.
Adam nerede?
Adam aşağıda kapıya bakın.
Gördüm köşede.
Keşke bir C4 olsaydı ya.
Böyle kulelerin üstü niye kapalı?
Hallederiz. Bakarız her şeye. Kulelerin içi boş beyler.
Nokta atışı yapalım mı şu adama?
Bence buradan girelim ya. Beni görüyorsunuz mu? Şuradan. Tam bu köşeden.
Tamam hadi.
Beyler bir gelsenize yanıma.
Çek.
Nerede?
Neredesin reis?
Gel bak. Şuradan şu bloklarının kapısı da var bak. Yanıma gel buradan bak.
Hangi blokların kapısı var?
Şu an senin bak bir yerin üstünde olduğu kapı var orada, gördün mü? Ay içine giriyor musun?
Burayı mı?
Allah cezanı vermesin. Tamam.
Ben atlamayayım ya şimdi.
Buranın altı içiyor ki. Atla gel gel.
Reis şuraya atalım mı?
Nere?
Şuraya gel. Adam zaten şurada uyuyor bak şurada.
Olduğun yer.
Aynen bir yerin olduğu yer.
Burada.
Çekil.
Şura.
Tamam kanka yapıştırıyorum.
Üstüne geldi. Neyse dur.
Adam orada uyumuyor. Adam şu köşede uyuyor.
Tamam işte nokta atışı. Yakına gelir yani. Atıyorum çekilin.
Tamam.
Benim canım gitti Anıl, FF yok.
Bence seninle freehand ekli değiliz. FF off. Seninle arkadaş değiliz muhtemelen.
Vurun.
Dur atıyorum bir tane daha.
Gel gel Furkan.
Oho!
Atlama atlama.
Nokta
O
Nokta atışı lan.
nokta.
gene.
Ama mermi silahlar var, altı göremiyorum beyler.
Dur atlama. İn ya in. Tamam. Bak dediğim yere in in in. Şey Anıl sen vur.
Devamı var.
Bir dakika. Dediğim yere vurun. Reis tam şuraya.
Geldim ben de. Of.
Beyler oraya atlarsak geri çıkabileceğiz mi?
Tam şuraya.
Çıkarız.
Sen sıkıntı etme gel.
Burada şey var. Onların masası var. Duvarı patlatır yine çıkarız. Gelin.
Dediğim yere vur. Aynen. Yalnız kapıyı teki ittirmeyin.
Nereye atıyorsunuz ben de bilmiyorum.
İki kapının ortasına kanka.
Önüme geçme.
At. At.
Oo bakayım. Tamam işte burada. Hangi taraf?
Ha burada chestler. Abi keşke yanlış yere attık bak.
Mat. Random.
Şurada chestler.
Bu ne lan? Bende 4 roket var.
Aynen abi
Aman
Ha mate
buralarda.
yarabbim.
diyor beyler. Mate diyor bak mate.
Reis.
Malzemeler.
Aynen.
Şura. Reis hayır bak hayır bak. Bir buraya vuralım. Bir şuraya vuralım. Bir de şunun karşısına oraya.
Tamam çekilin. Ben bir atayım.
Tamam.
Sırayla atarım.
Aynen öyle yapalım.
Çık. Atın çık. Atan çıksın.
O adamın üstünde 8000 kumaş var la.
Atan çıksın. Atan çıksın.
Chest kırıldı içeride ya, lanet olsun.
Vur.
Atan çıksın.
Ben atıyorum.
Aha inşaat engeli.
Atma. Hala engel var.
Oba.
Remove. Bekle.
Fake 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 fake.
Açıl açıl.
Aa, çekelim.
Anıl.
Evet.
Yiyecek lan bu.
Evet, müthiş İngilizcemizle.
Ha, maden ocağı var. Alalım.
Buraya da atıyor muyuz?
Gömçür buraya da. Bir dakika dur. Ulan fake olmasın ha. Ev boş falan çıkıyor.
Abi o kadar silah çıktı.
Atıyorum.
Çıktı mı?
He, silah mermisi bir sürü çıktı.
Vur. Tamam.
Atın.
Çekil.
İçeride chest daha gitti.
Çekil.
Bir dakika lan. Burada chest gitmişti.
Atan çıksın.
Ben atıyorum, ben atıyorum, sakin.
Vuruyor.
Atın.
O mermi,
Uf.
Of!
silah.
Of! 10, 20, 30, 40K sülfür.
Ben de bakabilir miyim?
Bırakıyorum.
40 ama uf.
Almayın hiçbir şey. Almayın hiçbir şey.
Mükemmel.
Beyler 60, 60,
Aa pardon almayın.
Anıl bak. Anıl bak.
55K şey var.
Anıl göster.
Oo, 47. Of 37K sülfür.
Beni almayın ha, ben de bakacağım.
Müthiş, müthiş.
Hedefimiz gavurlara bu server'ı bıraktırmak.
<laughs>
Yataklarda bed. Dur.
Politik bir sorun oldu artık bu bizim için.
Alıyorum ben. Hadi alıyorum ben bunları. Sülfürleri alıyorum.
Ben de alıyorum.
Anıl gösterdin mi her şeyi?
Evet.
Gösterdim kanka.
Tamam.
Yataklara şey değiştiriyorum ismi.
HQ ne kadar çıktı beyler?
3, 6, 900 tane. Alamadım, alın siz.
Taşlar, odunlar ben de aldım hepsini.
Şu adamı öldürüyorum beyler.
Tamam şöyle. 5 5 alamadınız da.
Sal chest artık.
Ha tamam. Evin devamı
Çok güzel be.
Susturucu.
yoktur. Tamam. Nasıl çıkacağız?
Silahlar aldınız mı, mermileri?
Evet.
Tamamdır.
Ama ben hiçbir şey göremedim ki. Sağ olasınız.
Şurayı da değiştirebilir miyiz? Hayır.
Arka tarafta bir yer daha gördüm ama.
Abi her şeyleri budur. Devam etmeyelim.
Kaç roket kaldı? Kaç roket var?
Abi roket atar falan yok bu heriflerde.
Bende bir.
Anıl.
Abi demek ki bilmiyorlarmış.
Ya istiyorsanız
Yeni başlamış olabilirler.
ya bence var oğlum.
Abi hiçbir şey bilmeyen adam 40K sülfür niye kassın?
O zaman
Abi 5-6 kişilik klanlardır.
aynen böyle bir evi neden yapsın? Böyle bir evi.
Kasılır abi. 5x serverdayız. Normal.
Reis dediğim yere vurun. 3 roket gider burası. Hatta aynen.
Neresi?
Şu ortaya.
Lan niye oraya? Direkt şuradan girsek ki açık orası.
Nerede?
Ha açık değilmiş. Neyse. De 3 rokete gitmez.
Vuruyoruz mu oraya?
Aa oha. Lan kafama atsaydım.
Çekil. Tamam.
Kaç canı kaldı? Kaç roketiniz kaldı? Tam sağa kırılacak, tamam.
Bende 2. Vur. Tamam. Ne çıktı? Atlamasaydım.
Aha baş. Baş üstümde hiçbir şey yoktu ama. Atlamayın atlamayın, durun bu. Hiçbir şey yok. Roket var mı elinizde?
Var bende 2 tane.
Bende bir.
2 bende 2 tane var.
Bende bir.
Şu kapıyı atayım, bir tane verin.
Nereye?
Ya da iki tane.
Anıl ben buradan vururum kapıya.
O kapıya değil, diğer kapıya.
Tamam hangisini diyorsun ya?
Şu arkada bak.
Anıl yanıcıyla
Ha.
Ha tamam buna vuruyorum.
kapı gidiyorum bir bak. Anam gitti.
Gitmez. Al işte.
Çekil bakayım. Dur bir.
Çekilin vuruyorum.
Gitmiyor reis. O
Hayır abi biz onu denedik gitmedi. Yani gitmiyor.
kaldırıldı o.
El bombası atsak geri kalanına.
Ha kaldırdı.
Olur. Bir tane roket at, el bombası at sonra.
Olabilir.
Roket buraya niye vurdunuz? Buranın arkası boş ya. Yanlış yere vurdunuz ha.
Aynen lan.
Çekilin vuruyorum ben oraya.
Arkası neresi ki onun?
Ya iniyorum ben.
Tek şey üst katın hatchet'ı.
Çekil. Anıl çekil.
Abi hepiniz. Oo.
Ben
Buslar
Buslanarak çıkarız.
düşmedim.
ya en kötü. En kötü buslar.
Aynen.
Tamam, son roketi de at.
Roket değil lan. Sülfür verin de el bombası craftlayayım.
El bombası at.
Tamam hadi el craftla.
Sülfürle kömür ver bir.
Ya ama şey buna eritilmemiş.
Sülfür biraz eritilmiş vardı.
Bu kadar.
Olmadı abi verin atın sülfürleri ben eriteyim fırınlardan.
Anıl buslasana. Anıl.
Boostlayayım. Bekleyin, şu üstümdeki itemleri de size atayım.
Hayır abi Anıl abiyi boostlayın siz.
Gerek yok oğlum.
Bir busla lan.
Boş ver boş ver.
Ben sülfür var şey koyacağım fırına.
Ver o zaman biz çıkalım.
At hadi. Atın atın. Oldu mu el bombası?
Hayır.
Al 10K sülfür şey.
Sülfür erimemiş yok.
Attım onları.
Buslayın. Biri buslasına gideyim abi şimdi.
Anıl busla.
Boostlayayım. Ah.
Ha bu arada böyle Love klanı GG.
Hadi. Boostladım. Alo. Reis. Çıktınız mı?
Çıktım ben çıktım.
Tamam.
Arkadan keşke kuleyi kırsaydınız.
Görkem.
Anıl beni bir dakika busla kuleyi kırayım.
Al.
Birileri gelmesin.
Biz nasıl o zaman nereye atlayacağız?
Şey Furkan bir de sen busla kuleyi kıracağım.
Aman diyeyim aşağı düşme.
Yok. Aa, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
İşte kır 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 kır.
Cidden mi?
O HS yedim, HS yedim. Adamlar geliyor.
Şey boost, Surface beni aşağı inip boostlayabilir misin? Surface.
Anıl çık, Anıl çık.
Dur. Nereden geliyor adamlar?
Adamlar bir kişi var ya.
Furkan in aşağı busla Furkan.
Boostlasana beni Surface.
Ya.
İn aşağı.
Ya hadi Surface.
Evet.
Şimdilik bir kişi görüyorum.
Kırabildin mi?
El bombası atmadı.
Hayır. Zeminini basmışsın.
Ya Furkan çok yerinde durdun ha.
Tamam patlar orası her türlü.
Lan.
Kırdım ya %90'ını, artık gelemez.
Beyler çıkalım, gidebiliyor muyuz? İrfan. Bir boostlasana şu adamlara sıkayım.
Ben HS'ydim, ben öleceğim, daha çıkmıyor.
İn aşağıya. Çıktın mı?
Gel seni de buslayayım.
Dur dur. Atlayabilecekleri yeri kırmam lazım.
Şırınga bastım sana, dur. Bekle orada. Lan bekle.
Vurdum bir tane.
Tamam adamı bırakın, patlatacağız.
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum hadi. Taşın arkasına mı geçti?
Siz aşağı atın reis el bombasını atayım ben oraya. İrfan Reis.
Tek adam zaten lan. Oo değil değil.
Elini yiyeceğim.
Diğer taraftan da sıkıyor adam.
Çift kişi. Tamam gelin şurayı patlatak, boş verin.
Veya şuraya bir tane bomba atsanıza şu kapıya. Patlayacak.
Bekle. Gel.
Boş ver adamı, gel.
Sülfür erimiş mi?
Bakayım bak.
Oha aşağıdan sıktı.
Anıl in in in.
Dur reis. Abi iki
Abi nasıl adamlar çıkamayacak, bırakın.
Aynen.
çıkabilirler lan.
Çıkamaz.
Ha kırmışsınız. Tamam.
Adamlar hangi klan biliyor musunuz?
Hayır daha birisini öldüremedik ki.
Ay patlattığımız klan Love klanı. Onu biliyorum da.
Patlattığımız Love'de. Bu adamlar kim bilmiyoruz.
Şuraya İrfan abi buraya bir tane bomba atsana, 30 canı var.
Bunlar başka birileriyle de çalışıyor galiba. Oh ama hala birisi bana sıkıyor.
Ne oldu? Ne çıktı?
El bombasıyla girer miyiz acaba buraya? Aa 26 can.
Böyle ben.
Giriyorum aşağı.
La atayım mı roket?
Hayır hayır. Bomba attım.
Yalnız ben nasıl geleceğim geri? Oo.
Bak adamlar şekil yapmış.
Onu asla atlamayın.
Düşersek GG. Nasıl geleceğim?
Kenardan yürüyemiyor musun? Ya da zıpla. Zıpla çömel.
Oh sonunda.
Helal.
Şimdi Furkan senin üstünde ne var?
Ben bu ha.
Ne var?
Şey ben patlayıcı mermi basacağım.
Mermi.
Neyse sen Mustafa'ya.
Bayağı mermi. Silah. O da bayağı var yani silah. Ve de işte o tarz şeyler. Görkem sen busla.
Görkem sende. Sende ne var?
10, 20, 30K sülfür var. 900 HQ, 20 50 KD metal.
Tamam tamam durun tamam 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 durun. Durun hiçbirine gerek yok durun.
Adamlar gitmiş tamam. Galiba.
Belli mi olur abi? Belki hani çıkışımızı bekliyor.
Mal gibi definmeyin ağzınızı ettirmeyin bana.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Niye buraya?
Geri zekalılar sizi.
Lan en alt kata mı iniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
En alt kattan kaç katlı ev ya?
Rahat 6 katlı. Saymadım ama 6 katı rahat var.
Ne yapacağız?
Bakayım 1, 2, 3, 4 rahat 7 kat.
Buslayın beni geriniz ne yapıyorsanız yapın. Buslayın beni.
Bekleyin ben boostlayayım isterseniz.
Aynen. Furkan çık lan. Ha, seni çıkartırım ben. Geç geç.
Bekleyin. Ben en aşağı geliyorum.
Şu klanda bir Allah'ın kulu
Böyle gelmiyor musunuz? Neyse ben kill çekeyim.
TP atamayız ki. İnşan geliyor.
Şimdi abi ben buradan nasıl çıkacağım onu düşünüyorum.
çıkmayacaksın. Trade'li itemleri atıp kill çekeceksin.
Aynen trade de bana itemleri atın. De benim home'um yok ki.
Aynen aynen.
Ben niye böyle yaptık ki?
Aha.
TP at zaten.
Görkem şuradaki fırındaki malzemeleri al Görkem. Şimdi ben kime TR atabilirim?
This homes.
Şu an hiç kimseye.
Bakayım. Harbiden evim yok.
Ama videoyu bitirdin değil mi?
Ama şey yapabilirsiniz. En az itemi olan kişi bana atsın itemlerini.
Beyler kim düştü? Kim düştü?
Düştüm ben. Çıktım ben dışarı.
Öldün mü?
Hayır.
Tamam.
Yozan TR ile atıyorum
Hayır ilk önce home çeksin.
TR ile.
Home çeksin ilk önce dur. Bir bekleyin ilk önce home çeksin adam.
Dediğimizi yapın yeter Furkan tamam mı? Fikir üretmeyin.
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Güzel bir raid'ti. Yani eşyalarımızı geri aldık değil mi İrfan? Ne kadar harcadık sülfür?
Evet.
19 roket için ya da 20 roket.
Aynen. 15K falan harcadık. 15-20.
Tamam rahat iki katını aldık ya çok güzel.
İki katından daha fazla aldık hacı.
Tamam çok güzel raid oldu. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hadi lan.
Vallahi bilmiyorum. At.
Arkamızda.
Olta da var benim. Atarsan bunları al. Al bunları.
Hadi lan.
Ben
Sonra.